Otomobilde ise ÖTV indirimi olmayacak. EYT için işverene kıdem tazminatı desteği verilecek. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati bu mesajları verdi bugün. Ayrıca enflasyon mesajı vardı Bakan Nebati'nin, o da çok dikkat çekiciydi.
Otomobilde ÖTV indirimi olacak mı sorusu yanıt buldu. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati ÖTV indiriminin gündemlerinde olmadığını, bakanlığın konuya ilişkin çalışma yapmadığını söyledi. İzmir İktisat Kongresi'nde gazetecilerle bir araya geldiği toplantıda konuştu Bakan Nebati. EYT düzenlemesiyle ilgili soruya da yanıt verdi.
EYT ile ilgili her türlü kararın altını doldururuz.
EYT ile ilgili Çalışma Bakanlığı ile görüşmelerimizi yaptık. Bütçe tarafında güçlü olacağız. Hangi tür destek gerekiyorsa vermeye, üretimin etkilenmemesi için de ilgili adımlar atmaya hazırız. Yeni kredi garanti fonu paketiyle EYT kapsamında işverenlere kıdem tazminatı ödemesinde de destek vereceğiz.
Ve enflasyonla mücadele.
Aralık ayından itibaren baz etkisiyle enflasyonun rakamlarında düşme göreceğiz.
Bakan Nebati hedefimiz olan %65 bandında yılı kapatmış olacağız diye konuştu.